Şu an ben Veli'nin yerindeyim. Ekip şu an göründü. Geliyorlar. Cem Atakan, Ufuk Oğuz, Doktor Kadir Gökçe, Sercan. Bir kişi daha var yanlarında. O da herhalde Sercan'ın arkadaşı olabilir. Adamlar uçmuşlar ya. Limandan Mağaralı'ya yüzüyorlar. Cem Başkan! Gel çay içelim gel. Gel gel çay içelim gel. Bak size çay ısmarlayabilirim. Bak gel diyorum çay. Ama siz suda duracaksınız. Dışarı çıkmak yok. Ha? Nasıl? İşte gel gel çay içelim gel. Yolunuz az kaldı. Fazla bir şey kalmadı. Şu köşeyi döndüğünüz zaman Mağaralı. Ama bak denizde dururken çay ısmarlayabilirim size. Ha çekiyorum. Aynen aynen. Bak son kararım mı? Gel çay içelim gel. Ya gelin birer çay için de gidersiniz. Aceleniz ne? Yani aceleniz ne aceleniz?
Itibar eden zerrece birkaç gün
Bu adamlar uçmuş ya. Vallahi uçmuşlar. Finike limandan Mağaralı koya yüzüyorlar. Yüzdükleri mesafe neredeyse 9 kilometre. Yani iyi geldiler. Vallahi iyi geldiler. Helal olsun. Adamlar roket olmuşlar ya. Roket.
Aranızı açın aranızı. Abi nerede terörist var?
İnsafı yok, vicdanı yok, imanı yok. Ve aslında hiçbir
Adamlar uçmuş. Bunlar normal değiller. Vallahi normal değiller.
Sonu belli, yönü belli. Burası dünya. Kanmaya değmez. Burası dünya. İnsafı yok, vicdanı yok, İmanı yok. Burası dünya ve aslında hiçbir derdin dermanı yok. Burası dünya, önü belli, sonu belli, yönü belli. Burası dünya, kanmaya değmez.
Onu alır çıkarlar, size de saldırabilirler.